Herhangi bir nedenden ötürü iletişim makinesi şifrenizi unutmuş olabilirsiniz. Şifrenizi sıfırlamak için şifremi unuttum yazısına tıklayın. Bir pencere açılacak. Bu pencerede sisteme kayıtlı olan e-mail adresinizi gireceksiniz. Biz test için hazırladığımız e-mail adresini kullanalım. Adresi yazdık, gönder butonuna tıkladık. Sistem bize otomatik bir sıfırlama e-maili gönderecek. Web admin tarafından iletişim makinesi şifre sıfırlama isteği adı altında gelen maili açalım. Mailin içerisindeki buraya yazan linke tıklıyoruz. Yeni şifremiz kısa bir süre içinde mail kutumuza düşecek. Web admin'den gelen ikinci maili aldık. Şimdi yeni şifremizi kopyalayalım. İlgili alana yapıştıralım. Müşteri kodumuza girdikten sonra giriş yapmaya deneyelim. Gördüğünüz gibi yeni şifremize de kısa bir süre içinde giriş yaptık.